Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle bugün BİM'lere aktüel ürün olarak gelen ürünleri deneyeceğiz. Videoma geçmeden önce tabii ki videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz hem çok mutlu olurum hem de çok teşekkür ederim. Evet, hemen fişimi elime alıyorum. Başlıyoruz. Ürünleri size göstereceğim. Aslında çok fazla deneyeceğimiz ürün yok. 1-2 ürün var. Bunun dışındaki ürünlerin de şöyle bir paketini açarız, bir görürüz diye düşündüm. İlk olarak şöyle Makeover markasının bir allık ve highlighter paleti geldi. Sanırım iki renkti. Ben şu koyu olanını almışım. İçerisinde şöyle 2 adet allık, bir adet de highlighter var. Allıklardan bir tanesi ışıltılı, bir tanesi de mat. Şöyle bir rengi var. Hemen bunu deneyeceğiz ama fiyatını söyleyeyim. Bunun fiyatı 19.90'mış. Hemen fırçamızı elimize alalım ve allıkları denemekle başlayalım. İlk önce pigmentlerini görelim şöyle bir. Highlighter yine farlık bir highlighter gibi görünüyor. Renkleri bu şekilde. Hemen yine elime geçen hafta aktüel ürün olarak gelen fırçayı alıyorum. Bu hafta da gördüm fırçalar duruyordu. Benim her zaman gittiğim BİM'e ilginç bir şekilde serum fondöten ve kaş vaksı gelmemişti. Ben açıkçası zaten serum fondöteni denemeyi düşünmüyordum. Eğer deneyenleriniz varsa yorumlara yazarsanız hepimiz için yine yararlı olur. Kaş vaksını da daha önce denemiştik. Makeover markası Nivell'in diye biliyorum. Sizler de öyle söylüyorsunuz. Bunun aynısı olduğunu düşünerek onu da almadım. Bunu da şimdi göreceğiz. Daha önce de videoda denemiştik zaten. O yüzden o iki ürünü almadım. Zaten dediğim gibi yoktu da. Hemen ben bununla başlıyorum. Şöyle fırçamı aldım. Fırçam ıslak çıktı. Aman Allah'ım. Hemen fırça değiştiriyorum. Şu mat renkten başlayacağım. Bayağı tozutuyor bu arada. Ama pigmenti gayet iyi. Hatta bayağı iyi. Bu sanırım geçen gelen karpuzlu ve ananaslı paletlerin aynısı. Renkleri bence gayet güzel ve pigmenti de gayet güzel. Işıltılı rengin de güzel olduğunu düşünüyorum. Zaten pigmentasyonunu gördünüz. Hemen şimdi highlighter'a geçiyorum. Highlighter'ı parmağımla uygulayacağım. Şöyle hafifçe. Rengi güzel görünüyor. Highlighter'ı daha iyi görebilmeniz için şöyle birazcık fazla uyguladım. Şu şekilde duruyor. Sanki daha önce aktüel ürün olarak gelen paletlerdeki highlighter'lardan bir tık daha güzelmiş gibi geldi bana. Daha böyle belli belirsiz duruyor ve daha güzel rengi. Bu palet kesinlikle alınabilir diye düşünüyorum. Eğer böyle bir ihtiyacınız varsa iki allığın da güzel olduğunu düşünüyorum. Hatta yani mat allık bayağı pigmentli ve kesinlikle güzel. Hemen bu papatya paletinin ardından Nivell'in bu kaş vaksını göstermek istiyorum. Bence ikisi aynı ürün. Zaten aynı markaymış.
Ve renkleri de aynı olunca hiç almaya gerek yok diye düşündüm. Oradaki ürünün fiyatı, BİM'deki ürünün fiyatı, fişime niye bakıyorum, almadım. 25 liraydı diye hatırlıyorum. Ben Gratis'in kasa arkasından bunu 20 liraya almıştım. Renk aynı. Paketin içerisinden muhtemelen bir fırça çıkıyordur. Şöyle bir kaş vaksı. Ben bunu denediğimde açıkçası tutuşunu gayet beğenmiştim ve gün sonuna kadar kalmıştı ama genelde kaş döktüğüne dair yorumlarınız olmuştu. O yüzden dikkatli kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şöyle bunu da bir göstermek istedim. Bunun dışında da çok güzel bir lip balm geldi. Ara ara biliyorsunuz ki BİM'lere geliyor. Ben daha önce almıştım. Çok çok sevmiştim. Yine böyle ikili Medivel'in lip balmları geldi. Bunların da fiyatı 16.90. Bunu şöyle bir açmak istiyorum. Hemen dudaklarımızı nemlendirelim. Bununla ilgili hemen şunu söylemek istiyorum. Eğer lip balm ihtiyacınız varsa kesinlikle almanızı tavsiye ediyorum. Hem çok güzel nemlendiriyorlar hem de çok güzel kokuyorlar. İkilisi de 16.90. Fiyat da gayet iyi. Şöyle minicik lip balmlar. Çok tatlılar. Birisi çilekli, birisi de tutti frutti. Özellikle çilekli o kadar güzel kokuyor ki. Bu arada renk verme falan yok. Sadece bir dudak bakım kremi. Ben şöyle uygulayacağım. Bunları kesinlikle alabilirsiniz. Çok çok güzel. Ve Urban Care'in bu makadamia ve keratinli serisi gelmişti. Şampuanı vardı, saç bakım kremi vardı, durulanan ve durulanmayan olmak üzere iki kremi vardı. Bir de yanlış hatırlamıyorsam maske gibi bir şey vardı. Ben sadece bu durulanan saç bakım kremini aldım. Hemen fiyatını size söyleyeceğim. 27.90 250 ml'lik bir ürün. Makadamia yağı ve keratin içeren yoğun nemlendirici, onarım sağlayan bir saç bakım kremi. Bunlar dışında da Pure Korean markasının şöyle maskeleri geldi. 2 adet göz maskesi, 1 adet de sivilce maskesi. Marka dediğim gibi Pure Korean, daha önce yine maskeleri gelmişti. Kolajenli şöyle bir tane gözaltı maskesi aldım. Bunun fiyatı 9.90'dı. Kolajen desteği sağlar, elastikiyet kazandırmaya yardımcı olur. Mimik çizgisi ve alın bölgesi kullanımına uygundur denmiş. 20-25 dakika göz altlarınızda tutuyorsunuz. Şöyle normal bir gözaltı maskesi. Ama bir açalım bakalım. İçinde bir tane varmış. Ben birkaç tane olur diye düşünmüştüm ama içinde bir tane varmış. Haberiniz olsun. Şöyle bir gözaltı maskesi. Hemen diğerine de bakalım. Diğeri de hyaluronik asitli yine bir gözaltı maskesi. Bunda da bir tane vardır diye düşünüyorum. Tabii ki bir tane varmış. Sanki içinden alınmış gibi duruyor. O kadar boş duruyor ki paket. Bakar mısınız? <laughs> Bunun fiyatı da 9.90'dı yine. Son olarak salisilik asit ve çay ağacı içeren akne ve sivilceyi engellemeye yardımcı olan bir Bakım bandı aldım. Bu akne bantlarından. Yine tabii ki bunun da içinde bir tane var. Bu arada zaten arkalarında bir çift olduğu yazıyormuş. Evet, maskeler dışında şöyle tırnak ürünleri geldi. Mara'nın bir French seti geldi. Bunu birlikte deneyeceğiz birazdan. Ama öncesinde şu tırnak süslerini göstermek istiyorum. Naturalove markasının şöyle çeşit çeşit tırnak süsleri geldi. Stickerları geldi. Ben şöyle iki tane aldım. Fiyatı da 7.90'dı tekli olarak. Şöyle yakından da göstereyim size. Birkaç çeşit vardı farklı farklı ama en güzelleri bunlarmış gibi geldi bana. Ben iki tane bunlardan aldım. Bunları da şimdi ojenin üzerine yine deneyebiliriz. Bir şöyle bir çeşit var. Şöyle birazcık uzaktan göstereyim. Bir tanesi de şu şekilde. Dudaklar var, kalpler var, ojeler, rujlar var. Bu daha güzel. Ve hemen ojelere geçiyorum. Ojelerin fiyatı 24.90 French seti. Daha önce şöyle Mara ojeleri aldığımda 2 ya da 3 paket almıştım sanırım şu şekilde. Hepsi bozuk çıkmıştı ve iade etmek zorunda kalmıştım. Umarım bozuk çıkmaz bu sefer. Fırçaları dökülüyordu, yapıları bozuktu. O yüzden şu an birazcık korkuyorum ama yapacak bir şey yok. İçerisinde şöyle şeffaf bir cila var. Bunun dışında da tabii ki French için uygun ojelerimiz var. Bunların hangisi daha beyaz? Şöyle bir bakıyorum. Hemen mini bir French deneyeceğim sizin için. Umarım yapabilirim. Fırçasını da göstereyim. Bu sefer fırça düzgün gibi görünüyor. Benim daha önce aldığım fırçada fırçaların kılları bir tanesi uzundu, bir tanesi kısaydı, dökülüyordu. Umarım öyle olmaz. Tamam. Ojelerde hiç sıkıntı yok. Çok güzel. Bu sefer yapıları da fırçaları da çok güzel çıktı. Sevindim. Hemen şöyle French'imin ilk adımını attım. Hatta hızlı hızlı bir tırnağımı komple yapacağım ki daha iyi görün. Şöyle göstereyim. Şu tırnağım kırıldığı için oraya hiç sürmedim. Diğerini uyguluyorum. Evet, şöyle göstereyim. Hızlıca yaptım. Evet, benim bu hafta aldıklarım bu kadardı. Maskeler beni birazcık hayal kırıklığına uğrattı. Ben en azından içerisinde birkaç tane daha vardır diye düşünüyordum. Tekliymiş, o yüzden birazcık şaşırdım. Bunun dışında Urban Care'in serisinin fiyatları uygundur diye düşünüyorum. Kesinlikle onlara da bakılabilir. Çünkü bayağı bir fark oluyor genelde diğer mağazalarla. O yüzden onlar da güzeldi. Hemen kremi kaptım. Ojeleri çok beğendim. Tırnak süslemesini denemedik. Hemen bir tane tırnak süslemesi de deneyelim. Ona da bir bakalım. Bunun dışında bence bu hafta gelenler yine güzeldi ama çok fazla deneyeceğimiz bir şey yoktu. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hemen şunu da takacağım. Evet. Tırnak süslerimiz de gayet güzel. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.